Gülsümün Sarayı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle şöyle üzeri çıtır çıtır, pul pul dağılan nefis bir patatesli börek tarifi paylaşacağım. Biz patatesi çok sevdiğimiz için ben patates yaptım. Fakat sizler kendi damak zevkinize göre isterseniz kıymalı, isterseniz beyaz peynirli de yapabilirsiniz. Böreğimizi ilk önce iç harcını yapmakla başlıyoruz. Ben patatesli yaptığım için ilk önce patateslerimi pişirdim. Patateslerin büyüklüğüne küçüklüğüne göre miktarı değişebilir. Patatesleri soyduktan sonra isterseniz küçük küçük doğrayabilirsiniz veyahut da rendeleyebilirsiniz. Tatlandırmak için tuz, kırmızı pul biber, karabiber, kırmızı toz biber, 4 yemek kaşığı da sıvı yağ ilave ediyoruz. Yağı ilave ettikten sonra hepsini birlikte güzelce karıştırıyoruz. Patatesi şöyle bir karıştırdıktan sonra tadını tekrar kontrol edin. Tuzu az veya fazlasıydı kendi damak zevkinize göre biraz daha ilave edebilirsiniz. Hamurumuz için kullanmış olduğum bardak ölçüm 150 ml su alıyor. 5,5 bardak un, 2 bardak süt, çeyrek bardak yani bardağın dörtte biri sıvı yağ kullanacağız. 2 yemek kaşığı toz şeker, 2 çay kaşığı tuz, 40 gram tereyağı, tereyağı yerine margarin de kullanabilirsiniz. 1 paket de kuru maya. Hamur yoğurma kabımızın içerisine ilk önce unumuzu alıyoruz. Üzerine tuz da ilave ettikten sonra tuz ile unu şöyle bir karıştırıyoruz. Daha sonra ortasından şöyle çukur olacak bir şekilde yer açıyoruz. 2 bardak süt. Sütümüz oda sıcaklığında olması gerekiyor. 2 yemek kaşığı toz şeker. 1 paket kuru mayayı da ilave ettikten sonra şöyle bir karıştırıyoruz. Kuru maya yerine yaş maya da kullanabilirsiniz. Yaş maya kullanacaksanız yarım paket yaş maya, yani 22 gram yaş maya kullanmanız gerekiyor. Şöyle bir bardağın dörtte biri sıvı yağını ilave ediyoruz. 40 gram da tereyağını ilave ettikten sonra şöyle hepsini birlikte karıştırıyoruz. Kaşıkla karıştırırken şöyle kenardaki unlardan da azar azar alıp ilave ediyoruz. Kaşığı bıraktıktan sonra elimizle yoğurmaya devam ediyoruz. Mayalı bir hamur olduğu için şöyle 1-2 dakika yoğurduğunuzda hamurunuz zaten hemen toparlanacaktır.
Hamurumuzun kıvamı şöyle normal yoğurmuş olduğumuz poğaça hamurlarından birazcık daha sert olması gerekiyor. Hamuru hiç bekletmiyoruz. Hemen tahtamızı unladıktan sonra hamurumuzu üzerine alıyoruz ve 3 parçaya kesiyoruz. Elimize yapışmaması için şöyle biraz un serpiştirdikten sonra hamurları avucumuzun içerisine toparlayarak yuvarlıyoruz. Hamurlarımızı yuvarladıktan sonra üzerini örteceğiz. Fakat ben bez örtmeden önce fırın kağıdı örtüyorum ki bezimiz batmasın. Fırın kağıdını örttükten sonra bezimizi örtüyoruz ve şöyle oda sıcaklığında 15 dakika bekletiyoruz. 15 dakika bekledikten sonra bir tanesini alıyoruz fakat diğerlerinin üzeri kurumaması için tekrar onları örtüyoruz. Hamurumuzun altına ve üstüne un serpiştirdikten sonra merdane ile açıyoruz. Şöyle dikdörtgen bir hamura ihtiyacımız olduğu için hamurumuzu açtıkça şöyle hafif elimizi de şekillendiriyoruz. Bu hareketimizi iki defa tekrar etmemiz yeterli olacaktır. Şöyle 80 gram tereyağını ben hafif mikrodalgada ısıttım. Ve tamamen hepsini ısıtmıyoruz. Biraz şöyle katı kalması gerekiyor. Gördüğünüz kıvamda olduktan sonra çatalıyla karıştırıyoruz. Açmış olduğumuz yufkamızın üzerine bol miktarda sürüyoruz. Her tarafına eşit miktarda tereyağını sürdükten sonra karşılıklı olarak kapatıyoruz. Tekrar üzerine tereyağı sürüyoruz. Ve rulo şeklinde yuvarlıyoruz. Uç kısmını gördüğünüz şekilde açılmaması için parmak uçlarıyla yapıştırıyoruz. Yapıştırdığımız tarafı ters çeviriyoruz ve alta getiriyoruz. Tabağımızı yağlıyoruz. Yağlamış olduğumuz tabağımızın içerisine yuvarlamış olduğumuz hamurumuzu koyuyoruz. Tabağınızı ister yağlayın, isterseniz un serpiştirin. Arasında bir fark olmuyor. Şöyle güzelce sarıyoruz. Diğer iki hamurumuzu da aynı şekilde açıyoruz. Tabii ki altını ve üstüne un serpiştirmeyi kesinlikle unutmuyoruz. Merdane ile diğer açmış olduğumuz hamurun büyüklüğünde açıyoruz.
Ben eritmiş olduğum 80 gram tereyağını 3 hamurumuzu gördüğünüz şekilde paylaştırdım. Biraz arttı, o kalan artan yağımızı da daha sonra poğaçalarımızı fırına sürmeden önce üzerine süreceğim. Ve gördüğünüz gibi bu hamurumuzu da aynı şekilde yuvarladık. Parmak uçlarıyla uç kısmını yapıştırıp katlıyoruz ve ters çeviriyoruz. Ben bir tabağa ikisi sığmadığı için ikisini bir tabağa, bir tanesini ayrı bir tabağa koydum. Üzerine güzelce sürüyoruz ve buzluğa koyuyoruz. Buzlukta tam yarım saat bekletiyoruz. Buzlukta yeriniz yoksa buzluktan birkaç parçayı çıkartıp bunları koyabilirsiniz. Yarım saatte hiçbir şey çözülmez. Fakat mutlaka buzlukta bekletmenizi tavsiye ederim. Şayet buzdolabına koyarsınız veyahut da dışarıda bekletirseniz mayalı bir hamur olduğu için kabarıyor ve istediğiniz şekilde olmuyor. O yüzden mutlaka buzlukta bekletmenizi tavsiye ederim. Çünkü benim başıma geldi. Daha önce ben buzdolabında bekletmiştim ve hamurum şöyle iki kat kabarmıştı. Buzdolabında kesinlikle kabarıyor. O yüzden buzluğa koyduğumuz takdirde kabarmayacak ve birbirine yapışmayacaktır. Buzluğa koymamızın amacı arasına sürmüş olduğumuz tereyağının donması gerekiyor. Yarım saat buzlukta bekledikten sonra çıkartıyoruz ve gördüğünüz şekilde açıyoruz. Hazırlamış olduğumuz patatesli harcımızdan tam ortasına uzunlamasına koyuyoruz. Hamuru üst üste gelecek şekilde karşılıklı olarak kapatıyoruz. Açılmaması için biraz üst üste gelmesi gerekiyor. Şöyle kapattıktan sonra hamurumuzu ters çeviriyoruz. Aralıklı geniş parçalar halinde kesiyoruz. Şöyle hafif çapraz gelecek şekilde üzerine gördüğünüz gibi çizik yaratıyoruz. Bu işlemi jiletle de yapabilirsiniz. Sizler isterseniz dilimleri daha büyük veyahut da daha küçük olarak kesebilirsiniz. Diğer hamurlarımızı da aynı şekilde açtıktan sonra arasına patatesli harcımızı koyuyoruz ve aynı şekilde kesip üzerlerine çizik atıyoruz. Çizik atıyoruz derken çizikleri bayağı derin kesmemiz gerekiyor. Yani iç harcımıza gelecek kadar kesmeliyiz. Baştan da söylediğim gibi ben patatesli iç harcı kullandım. Fakat sizler kendi damak zevkinize göre kıymalı veyahut da beyaz peynirli de yapabilirsiniz. Aynı şekilde kapatıyoruz. Ters çeviriyoruz ve bıçak ile tekrar önceki dilimler halinde kesiyoruz. Çizikleri şöyle hafif derin olacak şekilde kesiyoruz.
Daha sonra fırın kağıdı koymuş olduğumuz tepsimizin içerisine diziyoruz. Dizerken şöyle hafif aralarında aralık bırakıyoruz. Üzerine öncelikle fırın kağıdını örtüyoruz. Daha sonra temiz bir bez örttükten sonra oda sıcaklığında 15 dakika tepsi mayalanması için bekletiyoruz. Üzerine kesinlikle yumurta sarısı sürmeyeceğiz. Çünkü yumurta sarısı sürdüğümüz zaman poğaça böreğimizi yumuşatacaktır. Biz çıtır olmasını istediğimiz için üzerine hafif şöyle eritmiş olduğumuz tereyağını sürüyoruz. Ben biraz da susam serpiştirdim. Özellikle de kavrulmuş susam kullanırsanız kavrulmuş susamın kokusu ve tadı çok farklı oluyor. Ve önceden ısıtılmış 180 derece fırında alt üstü kızarana kadar pişiriyoruz. Yalnız özellikle de şunu belirtmek istiyorum. Üzerine yumurta sarısı sürmediğimiz için diğer poğaçalar gibi böyle üzeri çok kızarmaz. O yüzden şöyle altını bir kontrol edin. Altı kızartırsaydı üzeri de gördüğünüz gibi hafif bir kahverengi oluyor. Fırından çıkartabilirsiniz. Çıtır bir poğaça börek istediğimiz için fırından çıkarttıktan sonra kesinlikle üzerine en az yarım saat hiçbir şey örtmüyoruz. Ve şöyle yakından gördüğümüzde görüyoruz ki iç dolgusu da bayağı bir çok. O yüzden daha iştah açıcı ve daha lezzetli görünüyor. Ve şu anda duyduğunuz gibi nasıl da çıtır çıtır oldu. Üzeri de şöyle pul pul dağılıyor. Tabii ki hamuruna da şöyle bol tereyağı kullandığımız zaman ağzınıza aldığınız zaman ağzınızda şöyle çıtır çıtır ve tereyağında tadını hissettiğiniz için tadı damağınızda kalacak muhteşem bir lezzet oldu. Mutlaka deneyin derim ve deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Sevdiklerinizle sevgiyle hoşça kalın. Hep mutlu kalın.